Doğa, Fatih ile Defne'nin arasında gizli bir ilişki olduğunu düşünüyordur ve tekrar aldatılmaktan çok korktuğundan Fatih'e karşı oldukça sert konuşur. Ancak Fatih annesinin ölümünden sonra kendini kaybetmiştir ve bu durum yeni fragmanda da izleyiciye gösterilecektir. Üstelik Fatih'in Doğa'nın sözlerini geçiştirip başına buyruk davranması Fatih ve Doğa'nın ilişkilerinde eskiye dönülmüş olduğunu işaret etmektedir. Doğa eski anılarını tekrar yaşamak istemez. Mustafa'nın gidişi Ünal ailesini derinden yaralamıştır ve onun durumu çok kötüdür. Ünal ailesi Mustafa'ya bir şey olacağından endişelenmektedir. Bunun yanı sıra Nilay kocasının gidişinden sonra Mary'e yakınlaşmaya başlar ve onu kıskanır. Bu durum Mary'i o kadar zorlar ki sonunda Nilay'a karşı çok sert bir çıkış yapar. Nilay bu çıkışı hiç beklememektedir, dolayısıyla şaşırır. Ancak Mary, Ünal ailesinin evindeki entrikalara daha fazla dayanamayarak çıldırmaya başlar. Diğer yandan Işıl ve Abdullah'ın evlenme planları Fatih'in oldukça zoruna gitmiştir. Çünkü Mustafa hastanedeyken ve annesinin yakın zamanda ölmesi onları derinden yaralamıştır. Abdullah'ın eve yeni bir cici anne getirecek olması Nursema da dahil olmak üzere herkesin tepkisini çeker. Abdullah bir süre Işıl'la olan ilişkisini gizlemeye karar verir. En azından eski karısı Pembe'nin ölümünün unutulmasından sonra düğünü yapmayı planlıyordur. Ancak Işıl bu düğünü hemen yapmak istemektedir. O her ne kadar Abdullah'a aşık olsa da onu parası için seviyordur ve Abdullah'ı sadece bir fırsat olarak görmektedir. Eğer Fatih karşı hamle yapmazsa işler oldukça kötü bir hale gelebilir.